Merhaba. Rollo May'in o çok konuşulan kitabı Aşk ve İrade üzerine yapacağımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün aslında hepimizin kafasını kurcalayan bir yere dokunacağız.
Evet.
Şöyle ki, bir zamanlar hayatın temel çözümleri gibi duran aşk ve irade nasıl oldu da bugün sanki sorunun ta kendisi haline geldi? Bu ilginç bir soru.
Gerçekten de öyle. Çağımızın en kafa karıştırıcı ikilemlerinden biri bu. Sanki yolumuzu bulmaya çalışırken kullandığımız o haritalar var ya, onların kendisi bizi daha çok kaybolmuş hissettiriyor gibi.
Evet.
May de tam bu düğümü çözmeye çalışıyor aslında. Yani bu temel insani deneyimler, aşk, irade neden bu kadar sorunlu şimdi? Onu anlamaya çalışıyor.
İşte bizim de niyetimiz bu. May'in o şizoid dünya dediği modern ruh halini biraz deşmek. Özellikle de aşkla, seksle, erosla, iradeyle, arzuyla, hatta o biraz gizemli daimonik güçlerle kurduğumuz ya da kuramadığımız ilişki üzerinden. Hani şu Batı geleneğindeki dört aşk türü var ya hep konuşulan.
Seks, eros, filya, agape.
Aynen, işte onların bugünkü halleri ne durumda biraz ona bakacağız.
Ve göreceğiz ki bu kavramlar fena halde iç içe geçmiş, anlamları bulanıklaşmış durumda. May diyor ki, bu kafa karışıklığı sadece bizim kişisel meselemiz değil.
Kültürel bir kökü var yani.
Kesinlikle. Kültürel kökleri var. Özellikle modern çağda bize anlam veren, yol gösteren o eski mitlerin, sembollerin zayıflaması, bu durum yaygın bir kaygı yaratıyor, bir boşluk hissi. İşte bu da aşk ve irade krizini daha da derinleştiriyor diyor May.
O zaman tam da oradan başlayalım. Şu şizoid dünya dediği yerden. May bu terimi kullandığında hani klinik bir teşhisten bahsetmiyor sadece, değil mi?
Hayır, hayır. Daha çok kültürel bir eğilim bu. Yaygın bir duygusal kopukluk hali.
Kopukluk.
Evet. Dünya ile aramızdaki, diğer insanlarla aramızdaki, hatta kendi duygularımızla aramızdaki bağın zayıflaması gibi düşünün. Bir tür hissizleşme, ilişki kurmaktan kaçınma hali.
Neden peki? Neden böyle bir kopukluk var?
May'a göre bu, modern hayatın o aşırı uyaranlarına, sürekli bir performans beklemesine, anlam kaybına karşı geliştirdiğimiz bir tür savunma mekanizması aslında.
Yani hissetmemek hissetmekten daha güvenli geliyor bir noktada.
Aynen öyle. Peki bu durum kendini nerelerde gösteriyor? Mesela sanatçılar, May onların bu konuda özel bir hassasiyeti olduğunu söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, sanatçılar ve May'ın deyimiyle nevrotikler, toplumun bilinçaltında yatan o çatışmaları, kaygıları herkesten önce sezip ifade etme eğilimindeler. Düşünün Ionesco'nun oyunlarındaki o anlamsız diyaloglar.
Evet, evet.
Ya da Beckett'in karakterleri bomboş bir sahnede bekleyip dururlar.
Picasso'nun Guernica'sı, o parçalanmışlık. Bunlar hep o içsel kopuşun, o şizoid dünyanın sanatsal yansımaları.
Sanatçı bunu yaratıma dönüştürüyor bir şekilde.
Aynen. Sanatçı bu parçalanmışlığı alıp bir eser ortaya koyarak belki bir nebze aşıyor. Ama nevrotik dediği kişi bu çatışmaların içinde sıkışıp kalıyor. Ama her ikisi de aslında toplumda yaygınlaşacak olan o yabancılaşmanın, kopuşun habercisi oluyorlar.
Bu durumun en belki de ürkütücü yüzü kayıtsızlık, yani apathy dediği şey. May diyor ki bu aşkın ve iradenin gerçek zıttı.
Evet, nefret değil ya da kararsızlık değil.
Doğrudan kayıtsızlık, yani bir şeylerin sizin için artık hiçbir öneminin kalmaması hali.
Olarak hissetme yetimizi kapatıyoruz. Tehlikeyi bile algılamaktan kaçınıyoruz adeta. Bu öyle bir durum ki sizin için hiçbir şeyin gerçekten bir farkı kalmıyor.
Şu Kitty Genovese vakası gerçekten tüyler ürpertici.
Evet, yani 38 kişinin bir kadının saldırıya uğramasını yarım saat boyunca izleyip hiçbir şey yapmaması. Bu işte o kolektif kayıtsızlığın en trajik, en somut örneği belki de.
Üniversite öğrencilerinin de benzer bir şeyden bahsetmesi ilginç. Bir tür düşünsel iştahsızlık diyorlar, mutlak aldırmazlık.
Hatta bazılarının bunu yapıcı şizoid diye adlandırıp modern dünyanın kaosuyla başa çıkmanın bir yolu gibi görmesi.
Evet, bu gerçekten düşündürücü. Ama May'e göre bu kayıtsızlık aşkın da iradenin de temelini oyuyor aslında.
Kesinlikle. Çünkü hem aşk hem de irade dünyaya bir ilgi duymayı gerektiriyor. Ona yönelmeyi, bir şeyleri önemsemeyi. Kayıtsızlıkta ise bu ilgi hiç yok. İşte bu noktada aşk ve irade neden bir sorun haline geldi, daha net görmeye başlıyoruz.
Peki bu kayıtsızlık, bu şizoid eğilim en mahrem alanımıza, cinsel hayatımıza nasıl sızıyor? May burada çok çarpıcı bir paradokstan bahsediyor.
Evet. Bir tarafta o bildiğimiz Victoria dönemi var. Cinselliğin tamamen bastırıldığı, konuşulmadığı, hatta bu baskının nevrozlara yol açtığı bir dönem.
Hı hı.
Diğer tarafta ise bugünkü durum var. Cinsellik her yerde, sürekli konuşuluyor, sergileniyor, neredeyse yapılması gereken bir görev gibi sunuluyor.
İşte paradoks burada başlıyor galiba. Eskiden insanlar cinsel duyguları olduğu için utanırken,
Şimdi ise o duyguları hissetmiyorsa ya da beklenen performansı gösteremiyorsa utanıyor. Cinsel soğukluk, iktidarsızlık saklanması gereken bir ayıp gibi görülüyor. Dışarıdan bakınca müthiş bir özgürleşme var sanki ama içeride
içeride bir boşluk, bir tatminsizlik büyüyor.
May buna yeni püritenlik diyor. Yani cinsellik o duygusal derinlikten, samimi bir bağ kurma arzusundan koparılıp tamamen mekanik bir performansa, teknik bir beceriye indirgeniyor.
Yani ne hissettiğin değil, ne kadar başarılı olduğun önemli.
Aynen. İlişki neredeyse bir çetele tutma işine dönüyor. Kaç kere, ne kadar sürede, hangi pozisyonda, duygu nerede, bağ nerede? Bunlar geri plana itiliyor.
Şu Playboy örneği de ilginçti kaynaklarda. Sözde cinsel özgürlüğü kutluyor gibi ama fotoğraflardaki o donuk ifadeler, o mesafeli duruş.
Aslında tam tersini, derin bir bağlanma korkusunu, duygusal kopukluğu yansıtıyor diyor May. Harvey Cox da diyor ya, bu aslında cinsellik karşıtı bir tavır. Gerçek yakınlıktan kaçış bu.
Calvin HvTorun daha da ileri gidip yeni bir cinsel faşizmden bahsediyor hatta. Herkesin aynı kalıba girmesi bekleniyor gibi.
Ve bu mekanikleşme öyle bir noktaya geliyor ki insanlar seviştik ama hiçbir şeyi hissetmedim diyebiliyor. Çok acı aslında. Seks, o duygusal boşalmayı, birleşmeyi sağlamak yerine sadece anlık bir gerilimi azaltan ama ruha hiçbir şey katmayan bir eyleme dönüşüyor.
Peki bunun sonu ne? McLuhan gibi bazıları bunun sekse karşı bir isyana yol açabileceğini düşünmüş galiba.
Evet, öyle bir fikir var ama May buna pek katılmıyor. Ona göre bu mekanikleşmenin sonu isyan değil, daha da derin bir kayıtsızlık ve boşluk olur. Çünkü asıl eksik olan şey seksten çok daha temel bir şey. Eros.
Evet, Eros. May Eros'u bildiğimiz cinsel arzudan ya da erotizmden çok net bir şekilde ayırıyor. Onun için Eros çok daha temel bir güç.
Kesinlikle. Antik Yunan düşüncesine baktığımızda Eros sadece aşk tanrısı değil, aynı zamanda evreni yaratan, kaostan düzene geçişi sağlayan ilksel kozmik bir güç. Platon'a göre ise Eros insanı daha yüksek gerçekliklere, güzelliğe, iyiliğe, ölümsüzlüğe doğru çeken bir daimon.
Daimon, yani tanrılarla insanlar arasında bir köprü gibi mi?
Aynen öyle, bir tür aracı ruh. Sadece cinsel birleşmeyi değil, onun çok ötesinde yaratmayı, derin bağlar kurmayı, bütünleşmeyi, daha üst bir varlık düzeyi oluşturma arzusunu temsil ediyor Eros.
Peki bu kulağa çok yüce gelen Eros kavramı bizim gündelik hayattaki seks dediğimiz şeyden nasıl ayrılıyor tam olarak? Fark nerede ortaya çıkıyor?
Temel fark niyette ve sonrasında yatıyor aslında. Seks, çoğu zaman fizyolojik bir gerilimin boşaltılmasına odaklıdır. Hedef orgazmdır, bir son noktadır. Sonrasında bir rahatlama, hatta uyku hali gelir.
Hı hı.
Eros ise bir başlangıçtır. O sadece bedensel bir temas değil, ruhsal bir birleşme arar. Gerilimi sadece boşaltmak yerine o enerjiyi yaratıcılığa, şefkate, daha derin bir paylaşıma dönüştürmek ister. Eros'un olduğu yerde sevişme sonrası hemen uykuya dalmak yerine konuşmak, paylaşmak, o anın etkisini sürdürmek istersiniz.
Shakespeare örneği güzeldi. Romeo ve Mercutio farkı.
Evet, Mercutio, Rosaline'i anlatırken tamamen fiziksel terimler kullanır, adeta bir et parçası gibi tarif eder. Bu sekstir ama Romeo Juliet'ten bahsederken onu ışıkla, güzellikle, evrenle ilişkilendirir. İşte bu Eros'tur.
Anlıyorum. Yani modern toplum seksi bu kadar öne çıkarıp mekanikleştirirken aslında Eros'u, yani işin o daha derin, yaratıcı, bağ kuran boyutunu ihmal ediyor, belki de bastırıyor.
Aynen öyle. Peki bunun sonuçları ne oluyor? Mayel ilginç bir şeye dikkat çekiyor. Doğum kontrol yöntemleri bu kadar yaygınken evlilik dışı gebelik oranları neden artıyor? Bunu sadece teknik bilgi eksikliğiyle açıklayamayız, diyor.
Nasıl açıklıyor peki?
Bunu bir tür bastırılmışın geri dönüşü olarak yorumluyor. Yani duygusal olarak sığlaşmış, teknolojiyle çevrelenmiş, anlamını yitirmiş bir hayata karşı bilinç dışı bir tepki bu. Belki genç bir kadın sadece biyolojik bir arzuyla değil, hayatına anlam katacak, onu gerçek hissettirecek bir deneyim yaşamak için farkında olmadan hamile kalmayı arzulayabilir. Bu, bastırılmış Eros'un o yaratma ve bağlanma güdüsünün çarpık bir şekilde de olsa geri dönüşü olabilir diyor.
Bu Eros meselesi, o bastırılmışlık bizi galiba daha da derin bir konuya getiriyor. Aşk ve ölüm arasındaki o tuhaf ilişki.
Evet, bu ikisi arasında gerçekten derin ve karmaşık bir bağ var. Şöyle düşünün, cinsel deneyimin doruk noktası olan orgazmda kişi kontrolü bırakır, kendini akışa teslim eder.
Evet.
Bu bir anlamda egonun sınırlarının eridiği, benliğin bir an için kaybolduğu küçük bir ölüm anıdır. La petite mort derler ya Fransızlar. İşte o kontrolü bırakma korkusu aslında bu sembolik ölüm korkusuyla da çok ilişkili. Cinsel sorunların temelinde bu yatabilir diyor May.
Bir de madalyonun diğer yüzü var. Ölüm gerçeğinden kaçmak için cinselliğe sığınma durumu. Ölümün bu kadar tabu olduğu, yaşlanmanın, sonluluğun bu kadar inkar edildiği bir kültürde sürekli seks peşinde koşmak ölüm kaygısını bastırmanın bir yolu olabilir mi?
Şu olası, May, Hemingway örneğini veriyor bu bağlamda. Hayatı boyunca o erkeklik, güç, kontrol mitlerine sarılan Hemingway, yaşlılık ve hastalıkla bu mitler sarsılınca ölüm gerçeğiyle yüzleşmek yerine intiharı seçiyor.
Bu, ölüm karşısında o bireysel güç fantazisinin ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor. Aşk ve cinsellik bize anlık bir ölümsüzlük hissi verebilir belki ama ölüm gerçeğini ortadan kaldırmıyor tabii ki.
Aşkın bir de kaçınılmaz bir trajik boyutu var diyorsun ama trajedi deyince sadece felaketi anlamamalıyız galiba.
Doğru. Trajedi, aşkın doğasında var olan o potansiyel çatışmayı kabul etmek demek. Aşkın hem muazzam bir neşe hem de derin bir acı getirebilme potansiyelini bilmek. Mitolojideki Helen ve Paris, Tristan ve Isolde gibi hikayeler.
Evet, hep yıkımla biten aşklar.
Aynen. Aşkın insanları nasıl kontrol edilemez güçlerin oyuncağı haline getirebileceğini, yıkıma sürükleyebileceğini anlatır bunlar. Modern dramada da Beckett, Miller, Albee gibi yazarlar hep aşkın bu karanlık, karmaşık, çoğu zaman acı veren yüzünü gösterirler bize.
Bunun temelinde ne yatıyor peki May'e göre?
May'e göre bunun temelinde varlık bilimsel bir durum yatıyor. Eril ve dişil kutupluluğu. Bu kutuplar birbirini sürekli çeker ama asla tam olarak birleşemez. Hep bir arayış, bir özlem vardır ama aynı zamanda hep bir ayrılık potansiyeli de vardır. İşte bu temel gerilim, aşkın hem o yaratıcı hem de yıkıcı gücünün kaynağı.
Bütün bu karmaşık, ikircikli güçler hem yaratıcı hem yıkıcı. Sanırım burası tam da May'in daimonik kavramını devreye soktuğu yer. Bu bayağı merkezi bir kavram anladığım kadarıyla. Nedir tam olarak bu daimonik?
Daimonik, evet, çok kilit bir kavram. Şöyle diyelim, her insanın içinde var olan temel, ilksel bir yaşam gücü. Hem yaratıcı hem de yıkıcı bir potansiyel taşıyor. Yani iyi ya da kötü diye etiketleyemeyeceğimiz bunların ötesinde doğal bir dürtü, bir enerji.
Hani Sokrates'in bahsettiği o iç ses, daimon gibi mi?
Evet, onun gibi ya da Platon'un Eros'u bir daimon olarak tanımlaması gibi. Felsefede, mitolojide kökleri var. Kontrol etmesi zor, kişiyi aşan, bazen ele geçiren bir güç bu. İçimizdeki o kontrol edilemez, hem bizi ileri iten hem de potansiyel olarak tehlikeli olabilen enerji diyebiliriz.
Sanatta bunun örnekleri var mı?
Olmaz mı? Picasso'nun Guernica'sı mesela, savaşın ve şiddetin o daimonik patlamasını görürüz orada. Mitlerde Yakup'un melekle, yani bir daimonla güreşmesi, insanın bu içsel güçle mücadelesini simgeler. Ya da bazı ilkel kabilelerin şifa ritüelleri vardır. Kişi bazen hastalığa neden olan daimonla özdeşleşerek onu kontrol altına almaya, onunla bütünleşmeye çalışır.
Peki bu gücü inkar edersek, yok sayarsak? May bunun tehlikeli olduğunu söylüyor sanırım.
Kesinlikle. Daimoni bastırmak, yok saymak onu ortadan kaldırmıyor. Tam tersine daha kontrolsüz, daha yıkıcı bir şekilde patlak vermesine neden olabiliyor. May mesela Batı dünyasının Hitler'in temsil ettiği o daimonik nefreti, gücü zamanında fark edememesini buna örnek gösteriyor.
Nasıl yani?
Onu sadece mantıksız ya da kötü diye etiketleyip anlamaya çalışmayınca onun kitleleri nasıl harekete geçirdiğini, o daimonik enerjiyi nasıl kullandığını göremediler diyor. Bilgiye ulaşma arzusu da daimonik olabilir. Hani Oedipus, Faust gibi. Güç isteği de öyle. Hem büyük keşiflere yol açabilir hem de büyük yıkımlara. Kilit nokta şu: bastırmaya çalışmak yerine onunla yüzleşmek, onu anlamak ve yapıcı bir şekilde bütünleştirmek gerekiyor.
Yani çözüm bu güçle konuşmakta, diyalog kurmakta mı yatıyor?
Tam olarak bu. Aiskhyllos'un Orestia üçlemesinin sonunda Athena ne yapıyor? İntikam tanrıçaları olan Erinisleri, yani Furies'i yok etmiyor. Onları ikna ediyor, yatıştırıyor ve şehrin koruyucu ruhları Eumenides haline getiriyor.
Yani yıkıcı enerjiyi yapıcı bir yöne çeviriyor.
Aynen öyle. Daimoni'yi kabul etmek, onun hem aydınlık hem karanlık yönünü tanımak ve onu kendi kişisel anlam dünyamıza entegre etmek. May'a göre ruhsal bütünlük için bu şart.
Bu bütünleşme çabası bizi doğrudan irade konusuna getiriyor. Çünkü bu içsel güçlerle ne yapacağımıza karar vermek sonuçta bir irade eylemi. Ama May diyor ki irade de tıpkı aşk gibi krizde.
Evet, modern insan sadece ne isteyeceğini değil, nasıl isteyeceğini, nasıl karar vereceğini bilemez hale geldi sanki. O eski geleneksel irade gücü kavramı var ya.
Dişini sıkıp yapmak.
Evet, o fikir zayıfladı. İnsanlar artık kararlarının sorumluluğunu sanki bilinç dışı dürtülere, dış koşullara, terapilere, hatta ilaçlara bırakma eğiliminde. Sanki hayatımızın direksiyonunda tam olarak biz yokmuşuz gibi bir his var.
May, iradenin temelinde arzunun, desire, yattığını söylüyor ama bunu basit bir içgüdüsel istekten ayırıyor. Nedir o zaman arzu?
Arzu sadece bir eksikliği giderme isteği, yani need değil. Arzu, hayal gücüyle, anlamla ve geleceğe yönelik bir niyetle, bir yönelimle ilgili. Bir şeyi arzuladığımızda sadece ona sahip olmak istemeyiz. O şeyin bizim için ne anlama geldiğini, hayatımızı nasıl değiştireceğini de hayal ederiz. Arzu, bizi geleceğe doğru iten, dünyayı şekillendirme isteğimizdir aslında. Arzu olmazsa irade de körleşir, anlamsızlaşır.
T.S. Eliot'un Çorak Ülke şiirindeki o his gibi. O boşluk, o yönsüzlük. Ne yaparım şimdi ben? Ne yaparım ben? Peki ne yaparız yarın? Sanki arzulamaya yeteneğini kaybetmiş bir ruhun çığlığı gibi.
Tam da bu, arzulayamama, bir hedefe yönelememe hali. İşte bu modern kayıtsızlığın ve irade krizinin tam da kalbinde yatan bir durum. William James gibi düşünürler iradeyi daha çok bilinçli bir çaba, bir karar anı gibi görse de, May diyor ki bu arzu ve anlam boyutu eksik kalırsa irade tek başına bir işe yaramaz. İrade sadece düğmeye basmak gibi mekanik bir şey değil, kökleri çok daha derinde.
İşte bu derin kökler de bizi amaçlılık kavramına getiriyor.
Amaçlılık. Bu biraz daha felsefi, teknik bir terim gibi geldi. Gündelik dilde ne demek bu?
Aslında Husserl, Heidegger gibi düşünürlerden gelen bu kavram çok temel bir şeyi anlatıyor. Bizim bilincimiz dünyaya her zaman bir niyetle, bir anlam çerçevesiyle yönelir. Dünyayı öyle pasifçe, boş bir levha gibi algılamayız. Onu aktif olarak kendi beklentilerimiz, ihtiyaçlarımız, anlamlarımız doğrultusunda kurarız adeta.
Şey gibi mi hani yeni bir araba modeli almayı düşünürsünüz de birdenbire yollarda hep o arabayı görmeye başlarsınız.
Harika bir örnek, tam olarak o. İşte bu amaçlılığın basit bir göstergesi. Algımız, dikkatimiz, hatta hafızamız bile bu içsel yönelimimiz tarafından şekilleniyor.
Şu Kaptan Cook örneği de ilginçti. Yerliler daha önce hiç görmedikleri için zihinlerinde bir kategorisi olmayan o koca gemileri ilk başta fark edemiyorlar bile.
Evet, bu da algının bile aslında pasif bir kayıt cihazı olmadığını, aktif bir inşa süreci olduğunu gösteriyor. İşte amaçlılık dediğimiz şey, özne yani biz ile nesne yani dünya arasındaki o boşluğu dolduran köprüdür. Bir şeye anlam verdiğimizde, ona yöneldiğimizde onu algılayabilir ve onunla bir ilişkiye girebiliriz. İradenin harekete geçebilmesi için de bu temel yönelime, bu amaçlılığa ihtiyacımız var. Bir karar vermek demek, dünyaya belirli bir niyetle yönelmek demektir.
Peki şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Şizoid dünya, kayıtsızlık, Eros'un ihmali, o daimonikle yüzleşme gereği, irade krizi, amaçlılığın önemi. Bütün bunları nasıl bir araya getireceğiz? Aşk ve irade arasındaki bu kopukluğu, bu krizi aşmanın yolu ne May'a göre?
May'ın cevabı aslında tek bir kelimede saklı gibi. Aldırış, care. Heidegger'dan aldığı bir kavram bu. Hem aşkın hem de iradenin temelini oluşturan varoluşsal bir durum olarak tanımlıyor bunu. Bir şeylerin bizim için önemli olması hali.
Yani kayıtsızlığın tam tersi.
Aynen panzehiri. Aldırış, dünyaya ve diğer insanlara kayıtsız kalmamak demek. Bizi harekete geçiren, değer vermemizi sağlayan, hayatımıza anlam katan temel duygu ya da durum bu.
Ama May bunu sadece duygusal bir şefkat gibi görmüyor, değil mi? Daha temel bir şey. Kaynaklardaki o Vietnamlı çocuğa bakan denizcinin fotoğrafı örneği vardı. O bakışta acıma ya da yargıdan çok daha derin, paylaşılan bir insanlık durumuna yönelik bir aldırış var sanki.
Evet, evet. Bu duygusallığın ötesinde bir şey. Heidegger'in anlattığı o eski meselde olduğu gibi, aldırış, insanı en başta yoğuran, şekillendiren ve hayatı boyunca ona eşlik eden temel bir güç.
Birini ya da bir fikri, bir değeri önemsediğimizde, yani ona aldırdığımızda, ona hem sevgiyle, aşkla bağlanırız, hem de onun için eyleme geçme, irade gösterme gücü buluruz. Aldırış, aşkı böyle pasif bir duygusallıktan, iradeyi de kör bir aktivizmden kurtarıyor. İkisini anlamlı bir bütünlükte birleştiriyor.
O zaman çözüm bu kutupları, çelişkileri, aşk, nefret, yaratım, yıkım, eril dişil, o daimonik güçler yok saymak değil, onları daha geniş bir bilinç düzeyinde, işte bu aldırış temelinde kucaklamak ve bütünleştirmek.
Tam olarak bu. Bütünleşme demek, pürüzsüz, konfliksiz bir uyum demek değil. Gerilimleri, farklılıkları kabul ederek daha kapsayıcı bir anlam yaratmak demek. Mesela Harris Tex Sullivan'ın ergenlikteki o ahbaplık ilişkilerinin önemini vurgulaması ya da Harlow'un maymun deneyleri sosyal bağların, yani filyanın, arkadaşlığın sağlıklı gelişim için ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Bütün bunlar aldırışın ve bağ kurmanın o temelleyici rolünü ortaya koyuyor. Sağlıklı bir aşk ve sağlıklı bir irade ancak bu aldırış zemini üzerinde yeşerebilir.
Öyleyse Rollo May'in bize çizdiği tabloyu bir özetlersek, modern insanın aşk ve iradeyle yaşadığı bu temel sorunlar aslında ruhumuzdaki parçalanmışlıktan kaynaklanıyor. Eros gibi, daimonik gibi derin güçleri anlamayı reddetmemizden, onları görmezden gelmemizden kaynaklanıyor. Ve bizi dünyaya bağlayan o amaçlılık ve aldırış gibi temel yapıları ihmal etmemizden. May bize kolay reçeteler sunmuyor belki ama daha derin bir farkındalığa çağırıyor. İçimizdeki bu karmaşık güçlerle yüzleşmeye ve onları aldırış yoluyla bütünleştirmeye davet ediyor.
Bu yoğun sohbeti bitirirken belki dinleyicilerimize şöyle bir düşünce eşlik edebilir. Aşk, irade, aldırış ve hem içimizdeki hem de dışımızdaki o daimonik güçlerle yüzleşme arasındaki bu derin bağı şöyle bir düşündüğünüzde sizin kendi hayatınızda belki bir korku olarak kendini gösteren, belki gizli bir arzu olan, belki de sizi zaman zaman kayıtsızlığa iten bir şey. Hani fethetmek için değil de sadece anlamak için, diyalog kurmak için yaklaşabileceğiniz küçük bir daimon ne olabilir? Belki de bu kişisel keşif, May'in işaret ettiği o bütünleşme yolculuğuna atılacak ilk adımdır. Kim bilir?